Suriye'de Alevilere yönelik katliam devam ediyor ve görmezden geliniyor. Suriye'de sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte gerçekleşen yönetim değişikliğinden sonra Alevilere yönelik sistematik ve bilinçli bir şekilde katliam sürüyor. sekiz Aralık'tan bu yana İdlib, Humus, Hama ve Lazkiye kırsalında Alevi köyleri kuşatma altında. Halk ölüm tehdidiyle yüz yüze. Camilerden yapılan anonslarla özellikle Alevi halkı hedef gösterilirken saldırılar doruk noktasına ulaşmış durumdadır. Kaçırılan kadınlar tecavüz tehdidiyle sindirilmekte, gençler işkence edilerek kaybedilmekte, köyler yakılıp yıkılmakta ve faili meçhul cinayetler sıradanlık kazanmıştır. Bu bir soykırımdır. Bu zulmün failleri de bellidir. Buradan yüksek sesle haykırıyoruz. Geçici hükümet ve onun lideri Colani ve Heyet Tahriri El-Şam, H T Ş yani başta olmak üzere El-Kaide bağlantılı cihatçı çeteler yıllardır Alevilere, Hristiyanlara ve farklı inanç gruplarına yönelik katliamlar düzenlemekteler. Suriye'de kurulan geçici hükümet ve onun sözde lideri Colani, bu çeteler batılı emperyalist güçlerin desteğiyle büyütülmüş, silahlandırılmış ve eğitilmiştir. Bugün Suriye'de Alevi köylerinde sadece bu çetelerin eli kanlı militanları değil, onları besleyen, onlara lojistik sağlayan, siyasi zemin açan tüm devletler de sorumludur. Soruyoruz burada. Türkiye bu katliamların neresinde? Basının Colani istikrar figürü olarak sunması gerçeği çarpıtmaktan başka bir şey değildir. Başından beri Türkiye ve emperyalist güçlerin bölgedeki işbirlikçileri desteklediği H T Ş iktidarı katil H T Ş ve işbirlikçi A K P desteğiyle bu katliamların faillerine göz yummaktadır. H T Ş ve benzeri örgütler yıllarca Türkiye sınırlarından serbestçe geçiş yapmak, yapmıştır. Suriye'deki güvenli bölge politikaları, Esad'ın artıkları söylemleri aslında Alevileri ve diğer azınlıkları hedef alan bir etnik temizlik planıdır.
Askeri ve istihbari unsurlar bu çetenin hareketlerini desteklemek, desteklemekte, Suriye'nin parçalanmasını derinleştirmektedir. Medya ve uluslararası kurumlar bu katliamları gözünden görmezden geliyor. Emperyalist propaganda makinesiyle gerçeği çarpıtıyorlar. Alevi halkının yaşadığı zulümden bahsedenler ya susturuluyor ya da kara propagandayla itibarsızlaştırılıyor. Körfez ülkeleri ve batılı devletler petrol ve doğal gaz hesapları uğruna radikal çetelere finans sağladılar. Onları özgürlük savaşçısı olarak sundular. Bugün bile bu katil sürülerini ılımlı muhalif gibi göstermeye devam ediyorlar. Haykırıyoruz. Colani ve yönetimi ve onları destekleyen bu katliamların doğrudan sorumlusudur. Aleviler susmayacak. Buradan herkese çağrımız. Yaşanan bu zulmü herhangi bir nedenle onaylamayın. Şiddeti ve masum insanların ölümlerini görmezden gelmeyin. Katledilen insanların sesi olun. Colani'yi meşrulaştırmayın. Onu barış elçisi gibi göstermek, zulmü aklamak ve onaylamaktır. Zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. Bizler tarih boyunca zulme karşı direnen bir halkız. Bugün Suriye'de yaşananlar bir iç savaş değil, Alevilere yönelik açık bir soykırım girişimidir. Kimse bu gerçeği çarpıtamaz. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu katliamların faillerini saklamayın, isimlerini açıkça dile getirin. Saldırıyı, saldırıları gerçekleştiren çetelere de aklamayın, meşrulaştırmayın. Bu kanlı planları yürüten hükümetler, istihbarat servisleri ve medya organları hesap vermelidir. Uluslararası kamuoyunu, insan hakları örgütlerini, vicdan sahibi herkesi Suriye'de Alevi soykırımına karşı harekete geçmeye çağırıyoruz. Susarak bu vahşetin suç ortağı oluruz. Bu zulme karşı susmayacağız. Boyun eğmeyeceğiz. İnancımızın, kimliğimizin, insanlık değerlerinin yanında durmaya devam edeceğiz. Zalimin karşısında, mazlumun yanında bir olacağız. İri olacağız, diri olacağız. Bileşenlerini sayıyorum. Alevi Bektaşi Federasyonu, Türkiye Alevi Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Pir Sultan Abdal Der Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Alevi Kültür Dernekleri. Hepinize teşekkür ediyorum. Demokratik Alevi Dernekleri. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu metni okuduktan sonra bir cümle